Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 o. Pis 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 o. O pis pis o. O beyaz güvercin gibi kedi o. Kuş gibi kedi. Zaten dişi kedi o. Kız. Güzel, güzel kız böyle beyaz kedi o. Pis pis pis. Pis, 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 o. Okey, bravo. Okey, bravo. Bravo kedi, bravo. Okay. Bazı kedileri, erkek kedileri eve sokmayacağız artık, oldu mu? Kedi nüfusu artmasın. Aynen. Bir 5 tane kediye bakmak var. Bir 15 tane kediye bakmak var. Bir de erkek kedileri boş bıraksak 25-35 de olur vallahi. Onun için kedi erkek kedileri evden çıkaracağız, sahiplendireceğiz. Oldu mu? Zamanı gelmiştir. Bir taneniz daha hamile kaldı. Onun için bu erkek kedi demek ki damızlık olmaya başlamış. Onun için bu erkek kediyi çıkaracağız. Sonra hamile olanı da doğurtup hamile erkeklerini çıkardık mı tamamdır. Erkekleri sahiplendiriyorum ben. Dişileri saklıyorum. Hı. Böylece olayı çözüyoruz. Gorgeouskykhan said that.